Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Demek isterdim ama yani daha ligin ortasındayız ama Dostlar Vadisi rakibimiz bizden sonra şu anda ikinci sırada olan ve bizimle sanıyorum ki aynı puanı sahip olması lazım. Maçların ne oldu bilmiyorum ama büyük ihtimal aynı puandayız. Rakibimiz Dostlar Vadisi. Kazanırsak liderliğimizi perçinleriz. İlk sezondaki ilk devredeki yani ilk yarıdaki maçı biz kazanmıştık. İnşallah bunu da kazanacağız. Ve puan farkını açmamız lazım artık yavaş yavaş. Dostlar Vadisi'ne karşı. Hadi bakalım arkadaşlar, iyi seyirler. Senden önce, senden sonra. Senden önce, senden sonra. Gerek bana, gerek bana. Abi yine deplasmandayız. Çıldıracağım ya.
Hadi Batu.
Deplasman yolunda.
Tek
dileğim.
Beyler bir dakika durun. Bak yaptıkları şey şu: orta saha kalabalık, her yere deli gibi koşmak, aldığı topları defanstan uzun Yunus'un kafasına atmak. Anladın mı? Başka bir şey yok. Simon defansta Batu'ya yakın oyna. Yunus atılan kafa topuna Batu çıkar. Hadi vuramadı diyelim, bir şey oldu, sekti, hemen kademesine gir oğlum. Timaş burnundan çok mikrofonu.
Burnumda değil.
O zaman ama neyse.
Çok şut çektirmemeye dikkat edelim çünkü kaleci bot.
Aynen öyle.
Yunus abi
Yunus abi her taraftan vuruyor. Dikkat etmemiz lazım.
Hadi atsınlar ya.
Hadi atsınlar ya.
Aa geldi.
Atıyorum.
Hadi başarılar.
Hadi başarılar.
Aynen.
Maçında kapı çalarsa 2 dakika açık gelirim.
Manyak mısın oğlum? Evde çıkanı anahtarsız evden.
Yok. Evde evet, anahtarı yok.
Ha, yalancı. Pizza söyledin, yemek söyledin değil mi?
Yedim onu. Yani yemeği yedim.
Neyse. Hadi gençler, Allah başı. Bir kol yürü, bir kol.
Ha?
Beyler hadi. Kim duruyor? Emre.
Vuracak, vuracak, vuracak.
Abi Emre.
Abi düşecek.
Ya Emre Taban.
Ha, geldi geldi.
Tamam.
Not quite clear whose throw it is.
Geldi.
Uzun fake atsın lan.
Kaleciler var mı?
Şimdi.
Gel.
Onların da yok galiba.
Onto the attack now.
Güzel.
Yok onların.
Emphatically and just as well.
Bak dedim ya, vuruyorlar direkt.
Bas bas. Ben de.
Cut out by the defender.
Bir daha oğlum.
Araya. Bunun için vuracak.
Abi yanlış oynuyorsunuz. Bak çocuklar, top ayağınızda, orta sahada yanınızdaymış, top atın ya. Sero.
O'Neill.
Yürü abi, yürü abi, yürü abi, yürü. Koçum benim, hadi.
Abi. Gol be.
Sürekli uzun top beyler bu.
Offside.
Sürekli uzun top. Aldıkları topu sürekli uzun top. Başka bir şey yapmıyorlar.
The assistant could not miss him. No, he won't have an easier decision to make today.
Veriyorum.
Tilmaç.
Açtım.
Bekle. Şimdi.
Fark ettim.
Uzun uzun uzun. Direkt uzun atacaklar. Daha sakin oğlum. Daha sakin oğlum.
Play here with that interception. Good forward play from them.
Aşağı boş.
Aşağı bomboş.
Şimdi.
Hadi.
Well defended, not just getting across.
Helalsiniz.
He thought quickly as well.
Kalabalık tutun. Orta sahayı kalabalık tutun.
Hayır.
Vur. Vur.
Girmeyin.
Sakin.
Çık çık.
Sakin abicim, sakin.
It's Sato.
Bas döndürme bas. Çok güzel.
He got his tackle in, and the ball's gone out now.
Uzun, uzun.
Bizim top.
Now Drogba.
Ben de.
Conte.
Birkan ağır oynuyorsunuz. Çok yavaş oynuyorsunuz. Sırtını anlamsız dönüyorsun sırtını falan ya.
Promising build up until that challenge. Olic.
Evet.
Yapma.
Bas.
In quickly. Conte.
Çok güzel.
They've got the ball back by that interception.
Abi bak geçen maç hiç kızmadım. Şu maç iki pas yapmayı başarın ya.
There's good progress with this attack.
Bekle. Çok güzel.
Birkan, Birkan içeri girsen gol atıyorsun biliyor musun?
Ball with Dragon.
O top bana geliyorsan kanatta geziyorsun ya. Ya
Şunu atladım.
ulan Birkan ya.
Bas.
Goldü pozisyon ya.
Helal.
Top bana geliyor Tilmaç'tan ya.
Sato.
Girsene içeri oğlum ya.
Çok güzel.
Aferin oğlum. Sakin.
Conte.
Aferin oğlum. Sakin sakin.
Reynolds.
Ters kanat. Aşağısı bomboş.
Çok güzel pas.
Hadi be.
Aa.
It's gone out over the touchline.
Beyler öbür taktiğe döneceğiz ya, haberiniz olsun.
That'll be a throw to the opposition.
Çünkü orta saha tamamen onlarda. Pas yapıyorlar, dikkat edin. Arkasına sakin.
Ben de.
Gel abi.
Çok iyi be.
Well, that pass never looked like reaching its target, and they're away with the ball.
Ah bu alamadım.
Sen de.
Yine ben de attım pas.
Araya çık. Ben basıyorum, ben basıyorum.
He can play his teammate through.
Bravo.
They've coped with it well defensively.
Ne?
Helal olsun.
Aferin oğlum. Tamam sakin. Abi uyuyor musunuz? Top havadan geliyor. Ne yapıyorsunuz?
It's with Toure. There's a passing game, and my word, they're passing it well here.
İnanılmaz kötü oynuyoruz çocuklar. Ne bir pas arası ne bir şey.
They're in a good position here.
Ne yapıyorsunuz? Adamlar o kadar rahat ki ben delireceğim ya.
And the defender has won the cross, and he's done it well. On the front foot now, they've got a corner
Abi adamlar çok rahat pas yapıyor
Ön direkt.
to the goal that would put them in the lead.
ya. Kimse ne pas arası yapıyor ki? Basan yok ya.
Dışarısı boş, dışarısı.
Beyler şu Onur abi şey tut. Matador abi.
Defender to it first.
Ayıp ya. Biraz hareketlenin ya.
He's got support here. They've coped with it well defensively.
Tamam.
Aman abi.
And in he goes with the tackle.
Ben de.
Orta saha.
Valbuena.
Gel.
Tamam. Çok güzel.
They've got a great
Çok güzel.
Bir daha pas.
Gol mü?
understanding this team.
Vur be.
Just look at the passing. Going for goal.
Gol be!
Yes be yes.
Gol be!
They have the advantage.
Büyük atak be.
Bravo sana da.
Bravo be.
Sü.
There he was, and very, very coolly taken.
Bravo.
Ve kalecinin ha.
Beyler orta saha, orta saha kalabalık. Şunları şu paslarına izin vermeyin ya.
Quite a surprise to get a goal, given they've had so few shots.
Ama her yere koşarak değil, pas arası yaparak izin vermeyin.
But they're 1-0 up, and now we'll see what that brings.
Bas.
Ah be, alamadım.
Bas bas bas.
El Yunusi.
He's got the ball away from him with the tackle.
Çok güzel.
Aa nasıl kontrol ya?
Helalsin be. Çok güzel be.
Possibly a booking this.
Emre Taban süpersin.
Çıkalım mı?
Çık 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 çabuk ama çabuk. Şu çizgi.
Şuraya şuraya.
Lan biri düştü, biri düştü.
Tamam bir kalkar kalkar.
Şuraya çizgiye, şu çizgiye.
Lan ananası.
Yeşil çizgi.
Bak pasa dikkat.
Pas atıp-
Simon bak Yunus'un arkasına atacaklar. Sen arkaya koş.
Birkan abi orayı sen koşarsın.
Sen müdahale yapma, arkaya koş sen. Çok güzel.
He's got the ball there in the defense.
Ne oldu? Faul faul.
Bizde bizde.
Abi sana vereyim yoksa ben mi atayım?
Sen at oğlum. Bekle bir dakika.
At korner.
Bekle bir dakika. Serhan yukarı doğru gelsene. Tamam. Serhan'ın kornerini atsana. Kornere doğru.
Away team here, and they're trying to do it, I think, by running down the clock whenever possible. And you could tell the home fans are frustrated with their team and with the tactics here.
Bas, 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 bas.
Aldım abi.
Çok iyi Onur abi.
Lan Allah'ım.
Hadi ya.
Abi bizimmiş tamam.
Abi bize. Bekle abi.
Üçgen. Serhan yürü. Bizim.
That throw has literally tossed possession away.
Beyler kimse basmasın. Herkes şu L1 ile 2010'a basın da. Versin ya.
Aa, geçti pozisyon. Pozisyon geçti. Gelsin.
Simon birden bana doğru gel.
Çarpıya bas abi.
Koş bana doğru. Simon.
Çarpıya bas abi boş.
Aç ortayı.
Orta direkt aç. Orta aç. Güzel.
Oğlum nasıl orta amına koyayım ya.
Ah be abi bana gelseydin keşke ya.
That's a great interception.
Oğlum benim yapacağım bir şey yok.
Gel.
Baksana Simon ortayı üstüne açsa.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Hadi bitir be. Hadi beyler. Çok kısık maç ya.
Değiştireyim mi taktiği?
Rakip de 4-1-2-1-2 kapalı oynuyor.
Bence
Aynen.
bence kalsın ya.
Beyler değiştireyim mi?
Bence kalsın.
Kalsın. Bir maç.
Bence de kalsın.
Ya bilmiyorum.
Tamam.
Ona dönersek kapanırız illa bir tane yeriz yani öyle bence.
Tamam. Ya beyler bak yapmamız gereken şu. Zaten adamları pres yaptığın zaman uzun vuruyorlar, tamam mı? Uzun vurduğu zaman forvetler zaten bizim defans adamlarımız uzun. Kafayı vurdurmazlar. Hadi diyelim vurdurdular. Yusuf'un kanadındayken Efe, Batu'nun kanadındayken Simon onların kademesine girsinler. Bir de bunlara pas yaparken pres yapıyorsunuz ya. Pres mesela 3 kişi bir adam basmayın. Pas arası yapın. İzin verin pas yapmasına, ara pas arası yapın, kapın topu. Ondan sonra da hemen illa topu aldığımız gibi gole gideceğiz diye bir şey yok.
Kick off here for the start of the second half.
Çok iyi.
Faul.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Hadi.
And that's a foul,
Ya.
Ya.
Tamam
Çık çık çık
and they'll get a free
çık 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 beyler,
direkt.
kick for that.
çabuk çık.
Orta saha çizgi çizgi.
30 saat çalışma.
Herkes aynı hizaya gelsin de bak. Şeye basın, o touchpad'e basın da aman.
Aynen taşı çık. Tamam.
Ben de.
Ben de o.
Ben de.
Yukarısı bende. Adamsın.
Vurdurma.
Vurdurma, vurdurma.
Helal be.
Geldim Sero. Sero.
Geldim, gördüm abi. Bir dakika.
Çok güzel.
Sero. Timo.
Tek.
Çok güzel.
Vur be.
Gol.
Gol.
Oh.
Bir kere daha ara görsen.
Yok yok, çok güzel vuruştu ya.
Ben de.
Tamam oğlum, elleme. Uzun var mı Efe?
Bana mı verdi? Var.
At oğlum kornere. Timaş git. Yürü yürü yürü.
Offside yok. Offside yok. Nasıl offside?
Offside.
Çık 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 direkt çık çık.
Çık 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 beyler. Touchpad'e basın, aynı hizada kalın bak. Hizanız aynı olsun.
Buradan da söylesene.
Vurdu.
Stayed onside.
Ne yaptı?
Helal. Geldim.
I guess he was aiming for a teammate, but he certainly didn't find one.
Fazla pas yapmayın.
Tamam oğlum, önemli değil. Önemli değil. Yerine git yerine. Tamam, önemli değil, hadi. Helalsin Sero. Geldim, arkandayım.
O'Neill building steadily here, keeping possession.
Bir daha. Ah be.
Tamam tamam, şaşırdılar şaşırdılar, tamam.
Abi geçme tuşuna basmasın kimse.
Bende var o.
Var mı?
At uzun.
Gir gir bir
Ama orada orası kalabalık ya.
İçerideyim abi.
At at at, uzun at.
Simon orta açabilir.
Arkaya arkaya.
Hadi.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
İndir, faul yap, faul yap.
Hayır ben gidiyorum. Simon orta saha benim.
Aşağıya.
Pas arası beyler bak, pas arası. Aferin oğlum be.
Güzel. Ben öndeyim. Yer öndeyim.
Tamam oğlum, olsun olsun olsun. Geri dön geri dön. Uzuna dikkat.
Short passes.
Tamam, sıkıştırın. Pas arası yapın. Aferin oğlum.
Bas, bas.
Aferin oğlum. Hadi oğlum.
Strong, fair challenge, balls out for a throw though.
Dikkat et Simon sen. Yunus'a dikkat. Yunus'a atacak.
11'e dikkat et bak, kaçmasın abi.
Tamam abi, olmaz.
Mohamed.
Gol 84 zaten.
Çok güzel.
Orta açacak, orta açacak.
Sakin.
Helal.
Şimdi geldim Sero.
To the opposition now.
Tek oğlum.
Çok güzel pas.
Tek oğlum.
We've reached the hour mark.
Tek. Helal.
Half an hour to go.
Lan ikidir basıyorum basıyorum, Allah kahretsin ya. Orta sahayı al, orta sahayı al.
Sakin, pas arası,
Timoş orta sahayı al. Helalsin be Kante.
Çok iyi geldi abi.
Kantiş, Kantiş.
But they've lost the ball now.
Abi.
And the opposition
Hadi be.
Abi.
Önüme alacağım tahmin etmedim.
First touch was poor.
Arkaya devirirsin.
Uzun Yunus'a.
Son dikkat.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Ya adamsın, aferin oğlum be. Aferin oğlum be.
Lan.
Trying to find a way through here.
Orta açsın, orta açsın. Aman vurdum.
Cope with it well defensively.
Of.
Hayır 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 hayır.
He's blocked that Drogba!
Hayır.
Hayır.
Offside, offside, offside.
Offside, offside, offside.
Serhan dur öyle. Kıpırdama Serhan.
Efe orada.
Senin arkana atacağım, tamam mı Serhan?
Tamam.
Hakemin sırtına.
Efe çok güzel dokundun ha orada kafanla. Var ya goldü.
Aynen kanka. Senin dediğin boyu yapmasam
Geldim. Yürü be.
Hadi bas lan bas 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 bas.
Ben de arkama sark, arkama sark. Atın şunu.
Maç gel.
Bas helal.
Bas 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 bas.
Hadi be.
Tamam bizim.
Timo.
Az siktir önümden geçti.
Bas bas bas.
Hadi.
Abi önüme.
Moving forward, some danger to the opposition now they're here.
Aa. İndir.
20 minutes now remaining.
Of.
Kale kale Allah aşkına.
Yakala lan, yakala, Allah kahretsin seni ya.
Good challenge.
Beyler pasa ben geliyorum, pasa ben geliyorum. Ön direği alın siz.
Ben uzun boyluyum. Arka direk, arka direk.
Biraz daha kaleye doğru Birkan. Bak şuraya.
Matador abi atıp o arka direğe atabilir tekti. Evet öyle yap.
Arka arka arka. Bende.
Good crossing position, but not a good cross. Dos Santos Oliveira.
Çıkar çıkar.
Maça lan.
Olic.
Tekrar önüne.
Çok güzel be.
Oğlum çok geç attın bir tane.
Beyler pas arası, pas arası, pas arası.
Ah be.
Well, the ref's going to let. This might be trouble.
Hadi beyler 20
Hadi az kaldı pas arası. Çık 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 çık.
Çık çık çık.
Pas attı hadi.
Serhan gel öyle.
Oh, that doesn't
Hadi. Faul değil. Kalk kalk.
Gol gol.
Serhan sana bir gelse o top var ya.
Gol.
Kesin ya gol atıyorsun ya attırıyorsun.
Gelin beyler defansa.
Beyler Batu ile ben kalalım. Bir de ya, team aç.
Aynen.
Bak ne yapalım biliyor musun? Batu. Neredesin oğlum?
Nereye
El kaldır. Batu biraz şeye gitsene.
Efe biraz aşağı açıl.
Serhan'ın kanadına git biraz. Serhan'ın kanadına git. Serhan'ın kanadına. Git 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 git. Dur orada. Orada dur. Dur orada kıpırdama. Kıpırdama. Sana atıyorum. Ceza sahası içine indir.
Üçgenle indirebilirsin. İndir ben. Lan
Tamam.
Hadi be.
hadi be.
İçeri girin beyler. İçeri girin.
Hadi be.
Elyounoussi. Well, more news injury front from Jeff Shreves.
Çok güzel ya. Abi kondisyon yok.
Pas arası.
Tamam. Çok güzel.
Moving from one side to the other.
Vur. Ah.
Yapacak bir şey yok abi. Ne yapayım?
Güzel güzel.
10 dakika.
Keep an eye on the watch because we haven't got that long to go.
Açmasın açmasın.
Ceza sahası içini kalabalık tutsanıza.
Can't get too desperate though.
Biraz orta kafaya döndü
They need to keep some sort of poise about their play.
Benim adam dondu.
Kaleye gir, kaleye gir Efe. Efe.
Kaleye gireyim.
Kaleye.
Şimdi girme Efe. Orta gelirken gir.
Arka direği aldım.
Ben 97 değil.
Fake olabilir. Dikkat et Serhan.
Aynen. Ah lan.
Çıkmayın. Ceza sahasından çıkmayın.
Literally to the opposition.
Sakin. Yürü.
Santos Oliveira.
Yürü yürü.
Git be. Rüzgarın kızı.
Aşağı doğru uzun.
Ne üçgen?
Tamam arkaya beyler, arkaya sakın. Ben de o, ben de siz gelmeyin.
On to the attack now. Patience is the name of the game at the moment.
Orta atacak.
Aferin oğlum.
That could have been the pass to determine the match, really.
Çok güzel.
Ezber yapma.
Dos Santos Oliveira.
Bekle.
Oyala.
Aferin
Helal.
See this from a referee playing the advantage.
Oyna bir kana. Yürü oğlum bir kan.
Bitti adam ya. Hiç kalmadı hiç.
Great defending there.
Çok iyi.
Çok güzel. Güzel oldu. 5 dakika Allah
Ben uzuna bekliyorum.
Uzuna dikkat beyler.
Uzun yok abi.
Sato.
Sağ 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 sağ.
I love to see that. The referee playing the advantage.
Pas arası beyler. Sakin, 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 sakin.
Abi önceden müdahale için
On top of his game. Mohamed.
Bastırmaya bastırmaya.
Helal.
Sakin, sakin.
Lan.
Made the challenge well.
Abi 2 dakika.
It's Drogba. That's a good spot.
Çıkmayın beyler, çıkmayın.
Vuracak vuracak.
Orta atacak.
Just seen the board there, Alan.
Hayır.
Vurmasın. Kalem kalem.
Punch to clear the danger.
Vuracak.
Herkes artık.
Hayır kaymayın kaymayın.
Kayma, kayma,
Ne yapıyorsun?
Bitir Allah aşkına ya.
Ya bitti.
Bitti.
Bitti bitti. Bitti. Ama 4 vermiş.
Bitti be.
Drawing to a close.
Lan.
Aa bizim.
Aha.
Bekle, bekle. Serhan bekle.
Puanı aldı.
Serhan bekle. Benim adam nerede?
Bitirdim yani.
Bekle Serhan.
Arka direği açsana.
Pas ver.
Bence de.
Tekrar git ama ondan sonra.
O'Neill.
At abi attı.
Aa gel gel.
And here's the cross.
At.
Geriye geriye koş.
Bitti.
Lan koş lan.
Quite clearly a wasted cross.
Bitir orospu çocuğu. Bitir anasını.
Vur.
He makes that transition.
Vur.
Video var lan.
Vur.
Bitti bitti hadi be.
Hakeme diyorum hakeme.
Lan bitir.
Lan bitir amına koyayım.
Bitir lan.
Ay yıldız.
Lan.
Ya Allah'ım delireceğim.
Final whistle's gone. And it's a 1-0 win.
Allah'ım yarabbim delireceğim ya.
Close game. Well, that's got them across that awful line where you're below it and you're in real peril, the relegation line. So it's not job done yet, but three vital points.
Well, it is a great feeling when you look at the table. It's great for morale within the camp.
Arkadaşlar çok stresli bir maç oldu. <laughs> Gerçekten çok stresli bir maç oldu bizim için. Vallahi ellerim titriyor şu an heyecandan ama yenmesini bildik. Hoka maçını da kesinlikle hak eden taraf bizdik ama o olmadı. Lan şu anda spoiler mı veriyorum? Allah kahretsin, inşallah burayı keserim. Çok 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 teşekkür ederim buradaki bütün takım arkadaşlarıma. Hepsine teşekkür ederim. Bu saate kadar geldiler, burada takım için oynadılar. Gerçekten çok çalıştık. Yani bu maç için gerçekten çok çalıştık ve emeğimizin karşılığını aldık diye düşünüyorum.
Çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi bilmiyorum ama en yakın rakibimize puan farkını yeniden açmanın vermiş olduğu mutluluk gerçekten çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.